Ya sabah sabah bir sus, geç kaldım ya. Zorla arabama biniyorsun, bir de bağırıp duruyorsun. Yeter artık. Al işte kalemimi düşürdüm. Of!
Evet, günaydın.
Gidiyor öyle.
Sayfa, Merve bizi yoldan aldılar.
Ya zorla bindi ya, yemin ediyorum taciz etti beni.
Sayfa zorla binmiş. Tamam. Mikrofonu açık mı acaba?
Açık. <laughs> Sabah evde çektim, yine kapalıyım. Allah başlayacağım mikrofonuna da.
Ee, nöbete gidiyoruz. Tam deli ya.
Keyifli görünüyor.
Evet, Merve, söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Çok heyecanlıyım. Travma. İkinci travma. Başka travma yok mu?
Üç tane var benim.
Üç mü? İyi. Beş tane öküz gibi sarım duruyor benim.
Benim de.
Mutlu değilim bu konuda.
Bizim de altı tane sarı duruyor Merve, ne yapalım yani?
Daha çok duruyor. Onun dışında ne söyleyeyim, yuvarlanıp gidiyoruz.
Bugün yanımda üstümü örtecek bir örtü getirdim.
Var ya, her nöbet benim de aklıma geliyor da sonra vazgeçiyorum.
Geçen gün şey kardiyoloji servisinden çalmıştım.
Ee,
Lidokaini ne zaman?
aa, onu yapmadım.
İnsülin enjektörüyle yapsan daha rahat olur.
Öyle mi?
Şu an yap da. Çekmişsin artık. Devleti masrafa sokmayalım.
Bir hemşire
Ben şu perdeyi tamamen kapatayım.
Bence de enjektörle dene.
Hı?
İnsülin enjektörüyle dene.
Getir artık.
Getireyim mi?
Biraz bekleyelim. Yani yine hissedersin ama çok acımaması lazım.
Aynen, ağrısı azalır sadece. Biz dokunuyormuş. Yani onu hissedersin dokunduğumuzu filan.
Şunu açıp önüme serebilir misin? Ya da oraya
Bence sen <laughs> steril değil mi?
seril. Ben bunu giyeceğim ya.
Ha tamam.
Ha, dur ben alayım doğru. Nereye sereyim? Kucağıma mı oraya mı sereyim?
Kucağına ser.
Değil mi?
Sinek var ya.
Batuhan'dan sadece Merve'nin arabasından kamerayı alabilir miyim diye izin aldım. Umarım sövmüyordur bana.
Gençler. Üçünüz de lazım mısınız orada?
Geliyorum ben.
Değil. No. Merhaba sayın seyirciler. Acilde neler oluyorun ikinci yarısında gidiyor.
Gitmiyor mu? Kendimi göremeyince şey yapamıyorum.
Saatlerimiz on dokuz yirmi beşi gösterirken Teletabiler neydi ya o? Teletabiler evlerine dağılırken.
Bugün Gonca'nın benim ilk travma nöbetiydi. <laughs> Çok mu ara verdim, ne diyorsun?
Arkadaşlar yani. Yok.
Seni çok mu yalnız bıraktım?
Hayır ama yani Merve o kadar biliyor ki sanki buranın şeyi gibi.
Sonda taktım. Ben müdavimiyim ya.
<laughs> Hastalara böyle posta koyuyor.
Ama evet. Hastalara posta koymayı şeyde öğrendim. Kardiyoda.
Hemşire ablalardan.
O da var tabii. O şey dedim. E, ne olmayacağımı e, oradan <laughs> hemşirelerden öğreniyorum. Nasıl olacağımı da kendim karar veriyorum.
Ama baş başka türlü dinlemiyorlar. Bir tek seni dinliyorlar mesela.
Ya adamın bir şey kırığı, kırığı adam trafik kazası geçmiş arkadaşlar. E kırık var mı yok mu belli değil. Sürekli bir kalkma derdinde, gezme derdinde. Anlıyorum amca da sıkılıyor falan ama yani yapacak bir şey yok. Bir de sürekli bir su istiyor. Amca diyorum ameliyata girebilirsin. Su veremeyiz sana falan. Öyle yani biraz bağırmak zorunda kaldım. Ama ben amca duymuyor diye bağırdım ya.
Yok öyle demedim. Adama dedi ki ee, amca dedi kırık olup olmadığını bilmiyoruz.
Ne dedi? Hatırlamıyorum bile.
O yüzden su içemezsin dedi. Sen biliyorsan ama dedi iç dedi. <laughs> Tamam. Hatırlamıyorum var ya.
Aa, aha hasta mı yani?
Az önceki T K abi.
Ha.
Onu şimdi monitörize edeceğiz.
Et bakalım.
Ettim söktük bir daha.
<laughs> Üç numara sigara içmeye çıkmış.
Öyle mi?
Çıkacağım diyor sandım ben ama çok yağmur yağdı. Çıktım geldim diyor.
Seni azıcık öne alabilir miyim? Bunlar ne?
Kimler?
Şu düşen kan mı ne o? Pat, roketler.
Valla bilmiyorum. Ben her seferinde de korkuyorum. Sonra o şeylerin yerinde olmak istiyorum. Bir de beni fırlatsa keşke diyor.
Hematoya giden şeylerse yani. O kanlar böyle gidiyor.
Hematoya mı?
Taşı, ben de biri taşıyor sanıyorum onu.
E şeyde gitsin abi. Pe Kangazı da gitsin öyle.
Ama nereye gidiyor ki? Laboratuvarda bakmıyorlar ona.
Öyle işte. Sonra felaket yağmur yağdığı için travma biraz duruldu. Ha şey anlatıyordum. Hmm. Şey taktım, sonra taktım. Kangazı aldım. Bir tane yabancı sardım. İngilizce konuştu. Ondan sonra e, alçı atel bir şeyler yaptık da. Yorum yapmıyorum buradan. Adı lazım değil bazı bölümlere. Öyle. Merhaba arkadaşlar.
<clears throat> Şöyle az yatacağım, vallahi yatacağım. Çünkü üstüm başım var. Bir felaket. Saat sıfır sıfır kırk beş. Ee, çok kötüyüm. Daha yedi saat var. Üstüm başım alçı. Gerçekten. Çok yoruldum. Vallahi uyuyacağım şu anda kalkmazsam. <laughs> Kesinlikle uyuyacağım yani.
İlla denize gireceğim diyorsan artık yeni bir poşetle bir şeyle naylonla saracağız alacaksın. Şöyle, şöyle denize girmende sıkıntı var mı? Hayır, denize girmende sıkıntı yok. Benim amacım şu. Orayı sıkı tam, tampon yapmak. Ha şöyle, o bez ben bozulsaydı ben hemen ye- denizden çıkınca yenisini alır sıkıca sararım diyorsan denize gir. Benim şu an sıkıntı yok. Çünkü doku bütünlüğünü korumuş.
Streçe sar abi.
Tam bir şeyin yok, sıkıntı yok. Benim amacım o kabaran şey eğer, eğer kanama olduysa tamponu
Ben onu diyecektim.
Medikal şeyler var, onlar ben onu denizden çıktıktan sonra.
Heh, o yüzden ben onu demiştim medikal.
Anladım. Sen şey basıyor diyorsun.
Aynen öyle. Benim amacım orayı sıkıştırmanı istiyorum sadece.
Okey. Anladım.
Tamam.
Yani kanamayla ilgili herhangi bir sıkıntı olmaz diyorsan o basıyor
Şu an yok. Dediğim gibi ne zaman korkacaksın, bana geri başvuracaksın. Orası açılır, fışkırırsa, kanama olursa da mosmor kesilip, kıpkırmızı kesilirse geri gelecek. Onun dışında bir şey yok. Tamam.
Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Şimdi bir daha hoş geldin. Evet, ne yapıyorsun? Neredesin?
Açık değil mi bu mikrofon?
Evet.
Resteyim. Ee, bütün hastaları taburcu ettik.
Rest nedir?
Hepsini sarıya gönderdik.
Evet. İlaç istasyonuna da gönderdim.
Gönderdik.
Çıkarın şunu, ben eve gideceğim diye.
Intox değil çünkü.
Aynen.
Intox olmadığı için gönderiyorum sarıya.
Artık aynen. Tedavi olmak istemiyor.
Saçım başım dağılmış. Nöbetin kaçıncı saatinde. Abi gel. Röportaj yapıyoruz. Ya Allah Allah.
Kürtaj yapıyor.
<laughs> Ne yapayım ben bu bilgiyi şu anda?
Kanki kürtaj yapıyoruz.
Deniz abla çıkar bence.
Deniz abla sever bence de.
Bütün tedavileri reddediyor. Taburcu olmak istiyor.
Aynen. Şu anda da çıkarın şunu ben gideceğim diyordu.
E, sigara molası veriyor geliyor.
Fatih Reis gelmiş.
Dışarıya çıkıp kafayı bulup geri geliyor.
Sabah bir trafik kazası vardı. Benim sür attım. on üç tane sür attım. <laughs> Hani sigaraya çıkmış adam. Ben çıkacağım anladım. Abi dedim yağmur yağıyor. Çıktım geldim yağıyor vallahi diyor. <laughs> Adam böyle hareket edemiyor, sigaraya çıkmış.
Öyle.
Aklım alıyor şunlar benim ya.
<clears throat> Hastanemizde roket sistemi bulunmakta.
Aynen. Şimdi bir denk gelse de.
Dördüncü ve beş yok. Birinci ve ikinci parmağında şey olan, uyuşukluk olan, karıncalanma olan bir tane amca vardı.
Hı. Hı.
Onu tanıyor musunuz?
Medial kesi. Elleri kolları uyuşan bir amca var. üç yüz elli şekerle gelmiş.
Hı. Şekerini bilmiyorum.
Sen ne, ne dedi, neyi biliyor musunuz?
Yani işte şuralarda. Fatih abi orada ne yapıyor ya? Gece gece.
Kons gelmişti. Kardiyo vallahi hep. Kardiyo, ortopedi komple burada.
Kavga etmeyin abi. Sami abi dedim, Hazreti İsa'ya benziyormuşsun. Öyle mi? Sen de döndü mü?
Ben sarıya verecektim.
Abi gel ya.
Sarıya verecektim.
Beyza ne alemde ya? Beyza'nın hiç sesi çıkmıyor. Aynen hiç yok. Arada bir toz olup sigara içip geri geliyor galiba.
Gel biz.
Abla.
Yok canım gitme o kadar da değil, gel. Gel gel.
Boş musun?
Ab gel abla, seni bekliyoruz.
Deniz abla acilimizin gülü.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Merhaba. Ee, ama ben keşke makyajımı hazırlasaydım. Böyle hazırlıksız
E ben hemen alt yazı
Maske var zaten.
yakalandım.
olarak nöbetin kaçıncı saat olduğunu geçiyorum abla, hiç önemli değil.
Gecenin bilmem kaçı hastalar var, hastalar.
Bir buçuk biz baktık.
Ben böyle daha, ulan sabah niye çekmediniz?
Abla çok kalabalıktı ya.
Sabah çok kalabalıktı abla ya.
Etik problemler var diye.
Şu an anca
Yorgunuz. Gecenin bir saati olmuş. Böyle belediye otobüsüyle, servisle taşınır gibi hastalar geliyor.
akın akın.
Yani yapacak bir şey yok. Daha bezmemiş halimle sizle görüşmek istiyorum.
Tekrar geleceğim ben.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Çok tatlı bir abla. Mükemmel yani.
Mükemmel ya.
Enerji patlaması aslında.
Bir, bir ben çalışamadım. İnşallah denk gelir.
Mükemmel. Benim ilk nöbetimde onunla çalıştım. Onun da izin sonrası, doğum izni sonrası ilk nöbetiydi.
Doğum izninden gelmiş.
Acil sarı alan yıkıldı yani.
Erik gibi.
Kardeş, ben burada bir şeyler anlatıyorum, sen arkadan.
Yok mu ya?
Ha?
Beste vardır.
Ne var mı?
Ne yok mu?
Aynen.
Ayna mı?
<laughs> Saçın başın altı.
Gel buradan bak ya.
Kanki şuradaki tuvalet var ya.
Yok kız, o kadar önemli değil.
Al bak al. Al bak.
<laughs> İnek, inek yalamış.
Fazla toplamışsın. Ay ışıklar söndü.
Ana, kardiyonun
Şansımıza.
Hoş geldin abi.
Gül abimiz mi diyeyim mi?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Maskemi çıkarayım.
Kardiyoda denk gelemedik.
Çıkarma abi, çıkarma.
Burada yakalamış.
Evet, denk.
Dedim ki Fatih abim dedim, hemen şey yaptım sana.
Hemen dediler ki acil dediler, geldim ben de.
<laughs> Çok acil değil mi?
Travmadan çağrılıyorsun dediler.
<laughs>
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de böyle işte. Saat olmuş iki.
Gonca köpekleri anlattın mı? Köpeği.
O aynen Sarko dışarıda dedim, anladı zaten.
O sabah benle geldi zaten. Görmedin mi sen?
Sen sabah
Abi sapık gibi kızın
Ön koltukta oturuyor.
gelmedin.
arabasına biniyor ya.
Oğlum senin sana da sapık gibi üstüne çıktı hayvan.
Zorla. E öyle.
Pati ver diyorum, pati veriyor, izledim.
Veriyor aynı. Yat diyorsun yatıyor.
Evet.
Öyle deli o ya.
O benle geliyor, beni bekliyor.
Siz nasıl gidiyor?
Eve gideriz sonra.
Benim
Canı sıkılınca evden çıkar.
Ha.
Merve'nin evini, arabasını, her şeyini taciz ediyor. Benimkiler uzak diye gelmiyor da.
Aynen, aynen.
<laughs> Yani.
Neyse bunu konuşmak için çağırmadım ben seni.
Rahatsınız.
Hı?
Neyi konuşmak için çağırdın?
Öyle şeyler söylemiyoruz.
Evet.
Evet yaz.
Evrene hiç enerji yollamıyoruz.
Kardiyo yoğun, çok rahat herhalde şu an.
Kardiyo hiç rahat değil ya, çok kötü. Kardiyo yoğun.
Nasıl bizim yokluğumuz?
Abi bir şey soracağım. Biz buradan kırk altı yaşında bir...
Üzücü.
Boynum saptı, az geri git ya.
Nasıl çekiyorsun ya? Göster nasıl gözüküyoruz onuna bakalım. Gösteriyorsun, çekiyorsun.
Şöyle göster. Sen geç, ben göstereyim.
Geç şöyle. Göster.
Ay çok kötü bir açı.
Çok harbiden çok kötü gözüküyorsun.
Ama ben böyle yattıkça senin üstüme geliyorsun oğlum.
Ama boyunluk reklamı yapalım. Tıp aksesuar Instagram'dan takip edebiliriz.
Evet sen sen ben ben şey istiyorum, a, a, eşantiyon istiyorum ama Videoma çıkma karşılığında.
Buraya bizim şeyi koy. Eşantiyon mu? Eşantiyon mu? Mantıklı bak. Bu böyle teklifleri kabul edebilirim.
Viral de kızım biraz YouTuber dili.
Eşantiyon şey gibi ya bu kalem.
Kaç kişi izleyecek ama?
Valla biz izliyoruz.
Bunu bir iki bin kişisi var abi bunun.
Bin. İki bin kişi varsa tamam.
Var.
İki bin ise tamam.
Var. Siparişleri yoruma bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Tıp aksesuar. Tip.
Öyle mi?
Instagram'da.
Şeyde var mı?
Bakalım.
Hı.
Yoyo var mı?
Yo yo.
Yo-yo yok ya.
Ya.
Şey şundan şundan.
O da yok. Tek bu şu an için.
Şundan dediğin süs mü?
Tek çeşit mi?
Ya çeşitli çeşit var.
Ay ne var?
on ikiye yakın çeşitimiz var.
Cebinden katalog çıkarıyor.
Powerpuff Girls var, House var, Harry Potter var. Sonra futbol takımlar var. Onları geçiyoruz. Onları saymıyorum. Ondan sonra Rick and Morty var.
Abi bugün bugün ortopedi bana bir bana bir cinsiyetçi bir yaklaşım yok. Bittiler benim için.
Bunu da kes.
Bittiler.
<laughs> Bunu da kes.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Olay olmasın.
Ben şu teyzeyi gördükten sonra...
Ya yok öyle bir tane var işte, ikisini tuttum.
Hadi ben kaçayım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben kaçayım. Hadi görüşürüz.
Yine geleceğim. Hasan abi nöbetçi mi bugün?
Tamam. Değil. Ahmet Ali ikimiz var sadece.
Nasıl ya şey?
Kişi.
Hasan. Sarı.
O izinde. Onu yakalarsın haftaya.
Oo. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Haberleşelim. Bay bay.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Lan abi YouTuber.
Çekiyor mu gerçekten şu anda?
Ha, şu an çekiyorum.
Tamam.
Kendinizi tanıtalım.
Merhaba. Ben Mehmet Okan Çınar. Acil serviste asistanlığımı yapıyorum. yedinci ayım.
Yedinci ayın mı?
Evet. Niye şaşırdın şimdi?
Abi daha kıdemli duruyor.
Öyle mi?
Daha bilgili bir abiye benziyor.
Yok daha kıdemli duruyor ya. Ne bilgisi ya.
E, çömezim ben ya. Bayağı çömezim yani. Bildiğin çömezim.
Kaç kişi var altında?
Abi iyi sallıyor ama.
Altında altı kişi var şu anda. Aynen. Bir kişi daha bir kişi daha gelecek.
Daha ne?
yedi olacak. Aynen.
Oo, kebap.
Yani
Şimdi bir kişi gelince senin düşüyor mu mesela?
hayır, düşmüyor. Bir sene geçmeden nöbetimiz düşmüyor maalesef.
Yani burada daha çok kişi duruyor o zaman.
Saat dört bu arada. Ben yeni uyandım.
Yani aynen, burada daha fazla kişi duracağız sadece. Tek farkı o olacak yani.
<laughs>
Şöyle taksam olur mu? Daha havalı durur yani bence.
Tabii ki olur da şuraları biraz çıkmaz.
Aha.
Evet. Nereden geldiniz? Nereye gidiyorsunuz?
Ee, şöyle, ben Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
Mecburi hizmetimi altı ay Midyat'ta yaptım.
Hı.
Evet.
No.
Ee, bir kırk günde Suriye maceramız oldu.
Gerçekten.
Merhaba abla.
Söyle anlat anlat.
Anlatıyorum. Ee, <laughs>
Hani neşeli günler de var ya. Aslan çıktı.
Aklıma değil. <laughs>
Aslan çıktı. Benim nebi bu.
Ziya.
içeride şey yapıyorum ben de.
Atma, atma.
Covid'de mi?
<laughs> Evet. Covid'deyim. Covid'de çalışıyorum bugün.
Hı.
<laughs> Bugün aramızda.
Evet.
Ne yapıyorsunuz Covid'de? Biz gitmiyoruz oraya.
Evet.
Bilmiyorum.
Covid'de neler oluyor? Tabii perde arkasından neler yaptığımızı bilmiyorsunuz.
Abi öncelikle içerideki hasta profilini bize bir anlatır mısın?
Aynen. İçerideki hasta profili e, aşısız, evet.
Aşısız.
Genelde aşısız hasta e, grupları. Yoğun bakım yatışı veren bütün hastaların, bütün hastaların yani yüzde doksan beşi aşısız oluyor. Yani yoğun bakım yatışı veren içeride bir hastam var. Takip ettiğim. Şu anda aşısız.
Gebeler dahil herkes aşı olsun değil mi abi?
Kesinlikle, kesinlikle. Gebeler başta olmak üzere.
Aynen.
Gebelerin özellikle delta varyantı çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Progresyon gösteriyor ve hani e, tutulumu normal popülasyondaki hastalara göre çok çok hızlı oluyor. Özellikle aşısı olduğu zaman.
Peki. Neden acil servis tercih ettin abi?
Ee, şöyle, herkesin <laughs> herkesin hayattan bir beklentisi vardır.
Açma yara mı der gibi bir
Tabii benim de bir hayattan bir beklentim var. Ben özgür ruhlu bir insan olarak en azından ee, mesai, evet çalışamayacağımı anladım.
mesai çalışamayacağımı anladım.
Beni mesaiye bağlayamazlar. Ben bağlamalar birazcık zor. <laughs>
Bağlasalar durmam.
Ha, bağlasalar durmam gibi geldi. O yüzden ben de acil servis seçme gerekliliği duydum yani o şekilde.
Hmm.
Ama şöyle de bir şey var. Puanım da buna yetti yaklaşık. <laughs> Ha bir de hadi <laughs> yani e, alıyoruz bir şeyler ya boşver.
Ayıptır sorması maaşın ne kadar abi?
<laughs> Yani maaşın küsuratıyla kredi ödeyebilirim, öyle söyleyeyim sana.
Nasıl şimdi? Be
Aa.
Araba kredisi.
on bin lira da
Aa.
Yeterli oldu mu cevap senin
oldu.
Ben de mesai çalışmak
için?
Tabii.
istemiyorum ya.
Ben de istemiyorum. Bizim de sonumuz Beram Tıp acil gibidir.
<laughs> Gülemiyorum bile.
O, o kadar mı kötü abi?
Ama ama gelin, aynen eğlenceli olur yani burası. E, burada eğlen burada eğlenceli insanlara ihtiyacımız var.
Bura fena ya.
Benim gibi değil mi?
Yani tabii tabii.
Daha nice vloglar.
Pozitif basıyor bünyeyi.
Bir uyudum uyandım.
Ama var ya bak, sen burada olsan bir milyona ulaşır.
Değil mi?
Kesinlikle bak.
Zaten bu videoyu ben bir patlama bekliyorum bu videoyla. Artık insanlar gelir. Abi ben YouTube'dan izledim geldim.
Bu arada nasıl çıkıyor? Kar- karanlık çıkıyor mu gerçekten?
Birazcık karanlık da şey.
Değil mi?
Tamam aslında çok değil sen.
Ne? Vallahi ben pek sağlıklı düşünmüyorum.
Özel hayatım dışında her şeyi anlatırım.
Özel hayatını sorasım geldi şimdi sana deyince.
Mesela insanlar acil serviste neyi merak ederler?
Kan sonuçlarını.
Şey...
Teyzem daha çıkmadı.
<laughs>
Ben bakıyorum.
Yok yok.
Şu an aklıma gelmiyor. Devam edebiliriz sonra.
Atma Ziya.
<laughs> Yani bizde böyle abi.
İnsanlar acil sonuçta neyini, neyi merak ederler diyoruz.
Kan
Ziya.
Kan sonuçlarını diyor abla.
sonuçları dedi. Doğru ama yani. <laughs>
Ne? Acilciler bir hastanın kan sonucunu merak
Yok hayır.
Tam tersi.
Hasta yakınları bir hast- burada en çok neyi merak eder dedim, kan
Ne merak ederler?
Hayır ya, ne zaman çıkacağını merak ediyor.
sonuçları.
Buraya geldiğinde buradan ne zaman
O da olabilir bak. Hani o da mantıklı.
Yer olmayınca ne zaman gireceğini merak ediyor ama.
kurtulacağım.
Çok enteresan çıkmayan bir vaka oldum.
Aa evet.
Oha bu böyle miymiş ya dediğim.
<laughs> Çok oldu ya.
Hayatını değiştiren.
Aynen çok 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 oldu ya.
<laughs> Hayatını değiştiren vakamdır benim.
<laughs> Çok çok oldu yani.
Çok mu oldu?
Aynen çok çok fazla oldu.
Tamam, benim sorunun cevabım bir tane olması lazım.
Bir tane mi?
Öyle bir şey bir tane yani. Ender. Hatta yedi içerisinde olmamış olabilir.
Geçen gün abi on iki dakikada anjiyo yaptı.
Ay, on, on, ha, rekorum yedi dakika.
<laughs> Gerçekten mi?
M I mi?
Şöyle yolda gelirken bir tane hasta vardı da hasta dinliyordum.
Zaten direkt
Şöyle tekerlek sandalyeyle geliyor, geliyordu. İçeride kı- kıdemli kalmıyordu. Ben çık, çık- çıktıktan sonra. Dedim şurada bir hasta geliyordu şöyle yolda. Gö şöyle göğsünü tutuyordu falan. Dedim neyin var falan dedim işte. Hocam dedi göğsüm ağrıyor falan filan. Öyle ayaküstü sorguladım. Dedim şu yatağa geç dedim işte E K G'n çekilsin. Tamam E K G'yi de bana göster. İçeride kaldım ama.
Kölemiz E K G'nin çıksın dedin değil mi? Oradan yapıştırdın anjiyoya.
Tabii tabii oradan E K G'sini gördükten sonra e, Fatih vardı arkadaş. Direkt aradım. Sağ olsun geldi. Resi çektim hastayı. yedinci dakikada anjiyoya çıkardım.
abi biz
elli mi?
yedi.
buradan yedi yedi
yedi.
Ve o hasta o hasta şeyde asansörde V F'ye girdi.
Wow.
Çaktık.
Çaktık.
Düzeldi.
Ha, o hasta mı?
Aynen. <laughs>
O aynen.
Çaktık.
Ben bunu birkaç kere denedim de.
O hasta o yedinci dakikada mı gitti? Ha, bayağı havalıydı.
Peki.
Eğer ki başka sorunuz, başka bir şeyiniz yoksa
Sabah tekrar sıfatı eşkalini çekmek istiyorum.
tabii ki.
Şimdi bekleyen doktorlar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.